Merhabalar. Bugün sizlere döngüleri göstereceğim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, döngüler gerçek hayattaki sürekli olarak yaptığımız işlere benziyor. Şöyle bir örnek verebilirim. Bazen Instagram'da, YouTube'da short videolarını veya Reels videolarında görmüşsünüzdür. İşte Python'la arkadaşıma 100 defa merhaba yazdırdım. 100 defa mesaj attım diye. Siz normalde bir şeyi 100 defa yazmanız için Python'da ne yapmanız lazım? İşte print, pardon bu arada, print hello world, bunu aldım, kopyaladım, böyle 100 defa yapmanız lazım, değil mi? Bu yorucu bir işlem. Bunu belki 100 defa yapabilirsiniz. 1000 defa da yapabilirsiniz. Ama 10.000, 100.000, 1 milyon, 1 milyar gibi sayılara geldiğiniz zaman yapamazsınız. Yani elleriniz bayağı bir yorulur. Vakit kaybedersiniz falan filan. İşte bizim döngülerimiz de arkadaşlar bazı şeyleri yapmamız için kolaylık sağlıyor. Yani mesela bir tane yazıyı, mesela şu Hello World yazısını 10 defa print yerine yazmaktansa biz bunu 3-4 satırda çok rahat bir şekilde yazabiliriz. Nasıl mı yazacağız? Hemen gösteriyorum. Şimdi bizim bilmemiz gereken iki tane döngümüz var. Biri while, diğeri for. Bir tanesi for, diğeri de while. Biz ilk öncelikle while değerini göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, while değerim bizim boolean değer de tutabiliyor. Karar deyimlerindeki gibi if else koşulları da tutabiliyor. Yani koşullu olarak da bir değer geri dönebiliyor. Boolean türünden de değer tutup işte yazı yazabiliyor. Şimdi size nasıl olduğunu anlatacağım. Mesela burada diyelim ki sınırsız eşittir true diyorum. Bakın ben burada ne yaptım? Sınırsız diye bir boolean tanımladım, değil mi? True. Sonra ben buna diyorum ki while sınırsız iki nokta üst üste print hello world diyeceğim. Daha sonrasında bunu çalıştırdığımda ne olacak arkadaşlar? Bakın sonsuza kadar bu yazıyı yazacak. Hello world'ı sonsuza kadar yazacak. Şimdi bunu bir kapatayım ben. Ne oldu? Sınırsızı sonsuza kadar yazmış olduk. Biz burada ne dedik? While sınırsız. Yani while true demiş olduk. Döngümüzü sonsuza kadar devam ettir. Değil mi? Ben mesela şöyle diyebilirim. Buna bir koşul da ekleyebilirim. Şunu bir şey yapıyorum bu arada. I 0 diyelim. Pardon. Sayı eşittir 0 olsun. While sayı küçükse ondan sayı artı eşit 1 print sayı diyorum.
Bakın ne oldu? Burada 10'a kadar hepsini yazmış olduk. Az önce size ne demiştim ben? Demiştim ki işte Instagram Reels videolarından örnek vermiştim. Siz bir yazıyı tekrar tekrar yazdırmak istiyorsunuz. Bunu döngüler ile çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. While döngüsü de kendi içinde bir koşul belirtmek gerekiyor. Ben burada dedim ki sayı küçükse 10'dan sayıyı bir arttır, ekrana yazdır. Ben şöyle de diyebilirdim. Merhaba nasılsın deyip çalıştırdığımda bakın ne oluyor? Merhaba nasılsın 10 defa döndü değil mi? Bakın çok hızlı bir şekilde o Reels videolarındaki gibi bir spam mesaj yapmış olduk. Şimdi bazen şöyle bir şeyler olabilir. Mesela diyelim biz sayı 1 artıyor. Değil mi? If sayı eşit eşit 4 5 diyelim. 5 ise ne yapacak? Print döngü durdu diyeceğiz. Sonra break diyeceğiz. Bakın burada ne olacak biliyor musunuz? Sayımız 1 artacak. 2 olacak. 3 olacak. Sonra 4 olacak. Sonra 5 olacak. 5'te şey yazacak. Diyecek ki döngü durdu, break diyecek ve while döngüsünü sonlandıracak. Şimdi bunu bir deneyelim hemen. Bakalım dediğimiz gibi mi olacak? Bakın ne oldu? 1 geldi, 2 geldi, 3 geldi, 4 geldi. 5 gelmedi. 5'in yerine döngü durdu yazdı ve kodumuzu sonlandırdı. Yani while ifadeleri, while döngüsü böyle bir döngü. Şimdi arkadaşlar for döngüsüne gelelim. Bakın biz zamanında nesneler de diyorum pardon. Listelerle çalışmıştık değil mi? Buraya meyveler eşittir elma, armut, kiraz, muz diyorum. Şimdi for meyve in meyveler diyorum. Daha sonrasında print meyve diyorum. Benim burada yaptığım şey aslında çok basit. Benim meyveler listemi meyve diye bir değişkenin içine atıyorum. Daha sonrasında diyorum ki sen meyvelerin üstünde içinde meyveyle dolan diyorum. Ve bunu çalıştırdığımda ne olacak arkadaşlar? <clears throat> Bakın elma, armut, kiraz, muz. Biz döngülerden önce ne yapıyorduk? Şimdi döngüleri siliyorum. Print meyveler 0. Print meyveler 1. 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3. Tamam doğru. Böyle kodumuzu yazmak zorunda kalıyorduk. Bir daha çalıştıralım. Şunu bir kapatalım. Bakın ne oldu? Aynı sonucu verdi. Bakın biz burada toplamda kaç satır harcamış olduk? 5 satır harcamış olduk. Ama biz bunu çok rahat bir şekilde for Meyve in meyveler diyerek şunu siliyorum. Pardon. 3 satıra düşürmüş olduk. Yani bütün listemizi 3 satırla ekrana yazmış olduk. Gelelim, çalıştıralım. Elma, armut, kiraz, muz yazmış olduk. Şimdi arkadaşlar, siz for'la bir string'i de parçalayabilirsiniz. Mesela dersiniz ki for x in banana diyelim, muz diyelim burada ve yazdıralım. Bakın ne diyecek? Tüm metinlerimizi bölmüş oldu. Sırayla işte x0, x1, x2, x3 diye öyle gitmiş oldum. Biz burada for x in derken in, içinde, banananın içinde gezin diyoruz aslında. Çok kolay bir biçim. Mesela bunu şöyle de yapabiliriz. Meyveler diyeceğim. Elma, armut. For meyve in meyveler. Diyorum ki sonra if meyve eşitse kiraza continue diyorum. Continue da ne demek biliyor musunuz? Atla, onu geç, gösterme demek anlamına geliyor. Gösterme demek anlamına gelmiyor da hani o kirazı atla, boş ver demek anlamına geliyor. Bakın ne oldu? Elma, armut, muzu yazmış oldu. Kirazda döngüyü atlattık. Biz kirazda döngüyü de sonlandırabilirdik. While'daki gibi. Bakın ne oldu? Elma, armut yazdı, muzu yazmadı. Neden? Çünkü bizim döngümüz burada sonlandı. Biz break komutunu girerek döngüleri sonlandırıyoruz. Birazcık daha örneklerimden aşağı inmek istiyorum ben. Diyelim ki siz bir sayı üreteceksiniz, tamam mı? Az önce size demiştim ya. Pardon, demedim ben bunu, <laughs> özür dilerim sanırım. Şimdi geliyorum buraya, diyorum ki for sayı in range 1 ile 10 arası diyorum. Burada ne demiş oldum biliyor musunuz? 1 ila 10 arasındaki sayıları bana yazdır. Bakın 9'a kadar geldi. 9 dahil değil. Şimdi range'de şöyle oluyor. Birinci değer bizim başlangıç değerimiz oluyor. Bir dakika. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Şimdi kalemimi açayım şuradan hemen. Bakın arkadaşlar. Bizim range'de şöyle bir olayımız var. Başlangıç değerim, bitiş değerim ve arttırma değerim.
Şöyle oluyor. Eğer siz bir başlangıç yazalım buna, BA diyelim. Başlangıç, son, buraya da art yazalım, yani arttırma. Siz eğer başlangıç değerini 1 verirseniz ne olur? Sayımız direkt 1'den başlar. Sonu da vermeniz lazım başlangıcı verdiyseniz. Ne olur? 10'a kadar gider. Burada da ne oldu? 1'den 10'a kadar kendini arttırarak devam etmiş oldu. Peki arttırma değeri burada ne oluyor? Siz eğer arttırma değeri vermezseniz, biz bakın burada vermedik. Biz sadece 2 tane değer verdik. Normalde bizim elemanımız 3 tane değer alabiliyor. Biz ne yapmış olduk? Dedik ki sen 1 ile 10 arası başla. Kendini arttır. Peki nasıl arttır? Birer birer arttır. Eğer biz bir başlangıç değeri vermezsek bu otomatik olarak 1 olarak gelir. Şimdi şöyle yapacağım. Şunları siliyorum. Daha sonrasında buraya geliyorum, diyorum ki tabi bu 20 olsun ve ikişer ikişer gitsin. Bu arada bir dakika. Bakın ne oldu? 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19 diye gitti. Yani ne yaptı arkadaşlar bizim sayımız? Hemen açıyorum. 1'den başladı. 20'ye kadar ikişer ikişer artarak gitti. Yani 1, 2, pardon, <laughs> 1, 3, 5, 7, 9, 11 diye gidiyor. Bizim for'da böyle güzel bir avantajımız da var. Zaten for bizim Python'da sık sık kullandığımız döngülerden biri. Şimdi birazcık daha aşağı inelim. Bakın az önce dediğim gibi mesela bir örnek daha yapalım. Bu arada şöyle yapalım. Mesela diyelim siz hiçbir şey vermediniz. Başlangıç değeri vermediniz. Arttırma değeri vermediniz. Ne olur? Sizin buraya yazdığınız ilk değer arkadaşlar sonlandırma değeri olarak kabul edilir. Ve default olarak ne gelir arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Sıfırdan başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. 49'a kadar geldi. Bizim başlangıç değerimiz şöyle oldu. Sıfırdan başladı default olarak. Çünkü biz bir başlangıç değeri vermedik. Daha sonrasında bitiş değerimizi verdik. Kaç kaç arttırması gerektiğini verdik mi? Hayır. O yüzden birer birer arttırma değerini kendi tanımladı default olarak. Şimdi bunları silelim. Birazcık daha aşağı ineyim. Bakalım daha yazdırabileceğim bir şey var mı? Evet. Şimdi şöyle de aslında bir şeyler yapabiliriz. Bakalım bir örneğimize.
Meyveler diyorum. Pardon, renkler diyeceğim. Buraya ne oldu? Ne oldu? Red gel, kırmızı, mavi, yeşil. Daha sonrasında meyveler diyorum. Bu değerimi sileceğim bu arada. 3'e 3 olsun. Daha sonrasında diyorum ki for x in renkler diyorum. Daha sonrasında for y in meyveler print xy diyorum. Bakın ne yaptım? Çalıştırdığımızda kırmızı elma, kırmızı armut, kırmızı kiraz, mavi elma, mavi armut, mavi kiraz, yeşil elma, yeşil armut, yeşil kiraz yazmış olduk. Yani biz burada döngü içinde döngü de çalıştırdık. Çok kolay bir şekilde döngü içinde döngü çalıştırdık. Bakın siz bundan çarpım tablosu da yapabilirsiniz. Yani işte sıfırdan başlatırsınız. Daha sonrasında yine çarptırırsınız falan. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda inşallah fonksiyonları göreceğiz. Artık Python'ın gerçekten güzel kısımlarına geldik. Daha çok artık pratikteyiz. Bir şeyler yazıyoruz, bir şeyler yapıyoruz falan. Ben de belki bir video sonra fonksiyonları yapmam. Onun yerine bir örnek yapabiliriz, bir hesap makinesi falan diye. Sonuçta artık bir hesap makinesi yapacak şeyleri öğrendik. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.